Selam arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Bugünkü açılımım kim sizi düşünüyor, kimin aklındasınız? Yani kim sizi yoğun bir biçimde merak ediyor? Bunlara bakacağım. Deste seçmeli olacak. 3 farklı deste şeklinde yapacağım. Şimdi kartları karmaya başlıyorum. Sizler de benimle beraber odaklanın. Evet, sizi kim düşünüyor? Kimin aklındasınız? Kim sizi yoğun bir biçimde merak ediyor? Ne tür enerjiler var? Şunu şu tarafa çekelim. Birinci deste için kartlarımızı seçmeye başlayalım. İkinci destemiz için alalım. Son olarak üçüncü deste için. Evet, şimdi kartlarımızı toplayıp diğer desteden seçelim. Sizi kimdüşünüyor? Kimin yoğun bir biçimde aklındasınız? Kim sizi merak ediyor? Ne tür enerjiler var? Evet, son olarak da enerji kartlarımızdan da bir alalım. Sizi kimdüşünüyor? Kimin yoğun bir biçimde aklındasınız? Kim sizi merak ediyor? Ne tür enerjiler var? Evet, kartlarımızı seçtik. Şimdi şöyle bir düzenleyelim. Üzerlerine obje koyacağım. Daha rahat odaklanabilmeniz için. Şimdi birinci destemiz için şöyle mavi böyle daire şeklinde bir küpe koyuyorum.
İkinci destemiz için şöyle siyah bir kelebek şeklinde bir küpe koyuyorum. Üçüncü deste için de şöyle parlak taşlı bir çiçekli küpe koyuyorum. Evet. Şöyle size çevireyim daha rahat görün. Yaklaştıralım. Evet, hangi desene çekiliyorsanızsa onu seçmeniz daha doğru olacaktır. Seçmekte zorlananlar üçünü de dinleyin, size hangisi uyuyorsa onu kabul edin. Durdurup seçebilirsiniz. Evet, seçtiyseniz ben birinci desteği seçenlerle başlıyorum. Üçüncü desteği şu karşıya alalım. İkinci destemiz de şurada dursun. Şimdi birinci desteği seçenler bir bakalım sizin için ne tür enerjiler var? Kim sizi düşünüyor? Kimin aklındasınız yoğun bir biçimde? Kim merak ediyor? Kupa şövalyesi, kupa sekizlisi, kupa yedilisi, kılıç şövalyesi, kupa üçlüsü, güneş, kupa onlusu, altıncı çakra, çiçeklenen bolluk, komşu olasılıklar. Evet, sizi kim düşünüyor, kimin aklındasınız diye baktığım zaman bakın yoğun bir biçimde kupa kartları görüyoruz. Kupa şövalyesiyle zaten direkt su gruplarından olduğunu, yani yengeç, akrep ve balık burcu ya da yükseleni ay burcu olma ihtimali yüksek. Kupa kartı, kupa kartı, kupa kartı. Bir bakın yine bir kupa. Bir de güneş kartımızla ateş elementinden, yani güneş özellikle aslan burcu ve bir de kılıç şövalyesiyle hava elementi görünüyor arkadaşlar. Yani ikizler, terazi, kova, yükselen ve ay burcu olabilir. Dediğim gibi aslan olabilir. Yengeç, akrep, balık ya da hava grubundan ikizler, terazi, kova olma ihtimali yüksek arkadaşlar. Biri yükselen olur, biri ay burcu olur, biri güneş burcu. Hiç fark etmez. Burada burçlara odaklanmayalım. Daha çok enerjisi bu şekilde. Yani bu kişinin duygusal, romantik ve hisli, yani içli bir tarafı var. Şefkati ve merhameti yüksek. Fakat su kartlarında şöyle bir durum var ki bu kişiler duygular çok yoğundur ama pek bunu göstermezler. Biraz içlerine atabiliyorlar. Pek duygularını yansıtmazlar. Aslında gösterseler en yoğun biçimde aşkı yaşatacak burçlar bu gruptandır. Fakat bu kişinin size karşı çok yoğun duyguları olsa bile bunu biraz belli etmeyen bir tabiatı olabilir arkadaşlar. Ki bakın burada bir kupa sekizisi görüyorum. Yani arkanızda bıraktığınız, duygularınızla bıraktığınız, canınız acıyarak bıraktığınız bir insan sizi yoğun biçimde düşünüyor.
Özellikle burada mesela hani kupaların görünmesi, aslında kupalar aşktır. Bu kişi ya da siz ikiniz de birbirinizden ayrılırken duygularınızla ayrılmışsınız. Severek ayrılmışsınız diyebilirim. İki tarafın da canı yanmış aslında, acımış. Özellikle ben buradaki ayrılığın sebebinin üçüncü kişiler olduğunu hissediyorum ki neden? Bakın kupa üçlüsü geldi. Yani üçüncü kişiler gerçekten araya girmiş olabilir. Devreye girmişler. Bu üçüncü kişi hani aile olabilir ki burada da bir aile var. Kiminiz için aile, kiminiz için bu kişinin evliliği vardı ya da ciddi bir ilişkisi vardı. Yani bu tür durumlar yaşanmış olabilir. Hayatına başka kişileri almış olabilir. Şu an o kişiyle bir ciddiyete giden ilişkisi olabilir ya da hiç fark etmez, normal bir ilişkisi olabilir. Ama bakın, başkalarını evet eğlenmek için belki gönül eğlencesi olarak da almış olabilir. Ama ne olursa olsun duygular hala kalp sizde kalmış yani. Sizde yaşadığı farklı, size karşı çok romantik hisleri, hatta böyle size karşı gelmek, size bir aşk kupasını sunmak isteyen bir kişi olduğunu görmekteyim. Fakat yine bakın burada bir kupa yedisi. Yani bu insanın kafası çok karışık. Gerçekten başka insanlar karıştırıyor olabilir, aklını çelmiş olabilirler, kafasına giriyor olabilirler. Özellikle bu üçüncü kişiler. Onlardan dolayı da size karşı gelemiyor. Hatta bu kişilerden dolayı zaten uzaklaştığınız yani yoğun biçimde görünüyor. Ve kılıç şövalyesi kartımızla evet bakın şövalye ile açtı burayı, şövalye ile kapatıyor. Yani sizinle bir iletişim fırsatı yakalamak istediğini, bu kişinin aynı zamanda iletişim yeteneği çok kuvvetli olabilir. Çok net ve keskin biçimde bir şeyleri ifade edip anlatan bir kişi. Hani ama bazen biraz keskin ve sivri bir tarafı da olabilir. Özellikle dilinde bu kişinin. Hani sert bir tabiatı var. Özellikle bir şeyleri net bir şekilde söylerken hani evet açık sözlüdür, bir şeylerini ifade etmekte zorlanmaz ama bazen bu yapısı kırıcılığa kadar varabilen bir tarafı da olabilir bu insanın. Hani hepiniz için özelliklerini özellikle söylüyorum. Kiminiz için bu kişi platonik de olabilir. Ex partner olabilir. Yani yarıda kalmış bir flört durumu, iletişimi kesilmiş bir durum ya da eski eşiniz olabilir. Hiç fark etmez ama ben burada yoğun biçimde bakın bir ayrılık durumunun yaşandığı bir insan görüyorum. Yani bir soğukluk girmiş yani. Böyle bir kişi var yoğun biçimde. Fakat güneş kartı sizi güneşi gibi görüyor. Hani size karşı çok sıcak yani hisleri var. Sizi çok doğal bulmuş, samimi görmüş. Sizinle aslında çok eğlenmiş. Böyle sizin yanınızda kendini çok mutlu hissetmiş, çok canlı, çok enerjik hissetmiş. Bu kişinin böyle hani bir yapısı olduğunu görmekteyim size karşı. Aynı zamanda bakın bu kişi eğlenmeyi çok seven bir kişi. Hani arkadaşlarına, dostlarına çok düşkün. Özellikle pozitif bir karakteri de olduğunu görmekteyim bu insanın. Hani hem pozitif hem aileye, ailevi bağlarına çok önem veriyor. Sevdiklerine düşkün bir karakter. Yani yemeği içmeyi seviyor. Genel olarak zevki sefayı seven bir kişi olduğunu görmekteyim bu insanın. Yani gülmeyi, eğlenmeyi seven, güleç ve neşeli bir karakter. Aynı zamanda duygusal ve hani net bir biçimde konuşan, konuşmasıyla etkileyen, Bazı zamanlar biraz kırıcı olabilen bir karakteri de olabilir. Fakat hayalperest bir tarafı var. Başka insanlar tarafından aklı kolayca çeliniyor olabilir. Biraz kafasını karıştırıyor olabilirler bu kişiler. Fakat dediğim gibi hani duygulu bir tarafı da var bu insanın. Sizinle aslında hani ciddi bir niyeti ve ciddi isteği varmış. Çünkü sizinle yaşadığının çok doğal ve samimi olduğunu düşünmüş. Siz onun ruhuna iyi gelmişsiniz ki güneşte bir şifa vardır aslında. Şifa enerjisidir. Yani duygularınızla belki ona karşı yaklaşımlarınız ona çok hoşuna gitmiş ve iyi gelmiş. Çünkü bakın çiçeklenen bolluk var. Yani bu insanla aranızda gerçekten yani duygusal olarak tatmin etmiş olabilirsiniz birbirinizi. Çünkü güneşte böyle bir hani en pozitif ve en olumlu karttır tarotta. Hani büyük arkanada bütün kartları ezebilir. O kadar güçlüdür. Aranızdaki duygu yoğun bir şekilde güçlü olabilir ve hani buradaki bolluktan kastımız duygularınızda bir bolluk, bir tatminkarlık hissetmiş olabilirsiniz bu insanda. Yoğun biçimde hissettiğim bu şekilde. Bunun yanı sıra 6. çakramız geldi. Yani bu kişi de bakın 6. çakrası çok kapalı olabilir. Hani bu insanda özellikle bakın görüyorsunuz 3. göz çakrasını gösterir 6. çakramız. Şu süreçte mesela biraz daha ruhsal bir boyuta eğilmesi gerektiğini görüyorum. Çünkü bu çakra kapalı olduğu için pek ruhani boyutta bir şeyleri hissedemiyor. Bunun yanı sıra biraz duru görü, bu tür şeylerinde biraz eksiklik olabilir. Bazı zamanlar hissiyatı pek oluşmuyor. Özellikle mesela şu çevresindeki kişiler ona iyi gelmiyorsa, kötü geliyorsa bunu farkına pek varamıyor. Yani ruhsal yönden biraz kendisi kapalı olabilir. Ama bakın bu çakra geldiyse artık hani bu kişide açılması gerek. Hani bu tarafını belki daha da farkındalığa varması gerek bir insan açıkçası. Bir şeyleri aydınlanması gerektiğini görmekteyim bu insanın. Hani bu tür özellikleri de olduğunu görüyorum. Fakat bu kişiyle aranızda bakın ruhsal bir bağ da olabilir. Hani bunu da hissettim. Bu kişinin özelliklerinden ayrı bu kişiyle sizin aranızda özellikle mesela hani burada biraz rüyalar ve bilinçaltı da etkin olabiliyor bazı zamanlar. Çünkü burada bir duru görü kabiliyeti olduğu için bu insana karşı aranızda bir telepatik bağ da olabilir. Onu söylemek istiyorum. Bunun yanı sıra hani komşu olasılıklar kartımız geldi. Evet, bu insan aslında sizinle bakın dediğim gibi bir iletişim, bir yanaşma ifade etmek istese bile ne olasılıkları düşünüyor şu an. Hani acaba nasıl yaklaşsam? Bakın diyor ki şu kapıdan mı girsem, şuradan mı? Buradan mı, şuradan mı? Hangi olasılığı değerlendirsem? Hangi seçenekten gitsem? Sizin onu nasıl kabul edeceğinizi. Çünkü bakın soğukluk var ya, araya bir ayrılık girmiş bu kişiler yüzünden. Hani sizin de bunun verdiği bir üzüntü sizde de üzüntü yarattığı için sizin nasıl tepki vereceğinizi tam olarak bilemediğini görmekteyim bu insanın arkadaşlar. Bir de arkadaşlar şöyle bir detay vereceğim. Bu süreçte siz de bakın <clears throat> rüyalarınıza dikkat edin. Hani rüyalarınızdan gelen mesajlara önem vermeniz gerektiğini söyleyebilirim sizler için. Evet, uyumlandıysanız ben şimdi ikinci desteğe geçiyorum. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Şimdi ikinci destemize geçiyoruz.
<clears throat> Evet, siyah kelebeği seçen arkadaşlarım. <clears throat> Evet, sizler için ne tür enerjiler var diye baktığım zaman kılıç sekizlisi, güç, <clears throat> değnek prensi, değnek kralı, tılsım dörtlüsü, tılsım sekizlisi, şeytan. <clears throat> Biraz sesim kısılıyordu, kusura bakmayın. Çağların şifacısı, altın tutan kadın, sihirbaz ve ayna. Şimdi ikinci desteği seçen arkadaşlarım, sizler için ne tür enerjiler var diye baktığım zaman hani kimin aklındasınız, kimdüşünüyor, kim yoğun bir biçimde merak ediyor. Öncelikle burç olarak başladığım zaman bakın güç kartımızla güç kartı Aslan burcunu ifade eder. Hani böyle biraz daha ateş elementinin yoğun ve baskın olduğunu, bir de Oğlak burcu, şöyle bir dakika kamerayı netleştirelim. Evet, Oğlak burcu olma ihtimali var ki aslında burada ateş çok yoğun. Değnek prensi, bakın değnek kralı. Bu deste için Koç, Aslan, Yay yükseleni burcunda veya ay burcunda olan bir kişi olduğunu görmekteyim. Burada daha çok yoğun biçimde görünenler bunlardı arkadaşlar. Şimdi bu kişi nasıl bir insan diye baktığım zaman bir kere egoist bir yapısı olduğunu söyleyebilirim. Hani bu destede yoğun bir biçimde ego çok fazla. Ben merkezcilik, biraz bencillik, ileri boyutta bir narsist bir karakteri de olabilir ama çok tutkulu, size karşı fiziksel çekim hisseden, yani yoğun biçimde hissediyor bu kişi. Bunun yanı sıra arzuları yoğun bir karakter olduğunu görmekteyim bu insanda. Hani bakın şeytan kartı da gelmiş. Hani bu insanla aranızda şu anda bir soğukluk, bir mesafe durum varsa size karşı çok yoğun bir biçimde, hani bu destede çok özlem fazlasıyla var. Hani bu da görünüyor bu kişinin yoğun bir biçimde. Bunun yanı sıra kılıç sekizisiyle beraber bu kişinin bakın hani kısıtlı bir enerjisi var, pek harekete geçemiyor. Eli kolu bağlı bir karakter olduğunu görmekteyim. Hani biraz da cimri bir yapısı var arkadaşlar. Çünkü bakın direkt hani cimrilik kartıdır. Bu özellikle bu kişi size maddi konuda da cimri davranmış olabilir ya da manevi anlamda. Hani size karşı sevgisini, ilgisini net bir biçimde göstermemiş, aktarmamış. Yani zaten net bir biçimde görünüyor bu ikisi aslında. Size karşı tamamen duygularını kapatmış, cimrilik yapmış ve şu an kendini çok kısıtlı hissediyor. Hani genel olarak kendisini bu konularda kısıtlamış, hiçbir şekilde harekete geçmemiş. Ve biraz nasıl desem zihninde de çaresizlik enerjisi çalıştırdığını görmekteyim bu kişinin arkadaşlar. Ama ben bunun yoğun bir biçimde sorarsanız egosundan kaynaklandığını, burada yoğun bir biçimde aslında egonun engel olduğu davranış biçimleri var burada.
Ki hani değnek prensi de bakın yine size karşı bir haberle yaklaşmak istediğini, size mesaj, hani prensler mesajdır, haberdir, tekliftir. Fakat küçük ve ufak adımları gösterir. Evet, böyle küçük ufak adımlarla yaklaşma niyeti var size karşı ama bu iki kartın yan yana gelmesiyle bir egonun engelleme durumu var burada. Ki kendini kısıtlıyor, harekete geçmiyor. Tılsım sekizlisi. Yani şöyle söylüyor aslında, emek versem mi, çabalasam mı? Bu kişi evet genel gündelik hayatında çalışkan bir tabiatı ve yapısı da var. Hani karakter özelliklerine bakarsak emek gösterebiliyor. Hani gayret ediyor, özellikle iş hayatına önem veriyor. Kariyerine, okuyorsa eğitimine önem veriyor. Hatta bu kişinin bazı konularda çok bağımlılık çalıştırdığını, bir şeylere fazla takıntı ve saplantı yaptığını ve hani bu durumda da kendisi olumsuz bir şekilde etkileniyor. Hatta negatif enerjiye de açık bir karakter olduğunu görmekteyim bu insanın arkadaşlar. Bunun yanı sıra şöyle bakalım mesajlarımıza genel olarak. Evet, dediğim gibi sizin için emek vermesi gerektiğini biliyor aslında, çabalaması gerek ama burada tam tersini yapan bir insan var. Hani özellikle platonikseniz bakın burada size karşı duygularını yoğun bir biçimde gizleyen insan var. Ama bakın iç dünyasında sizi nasıl sahiplenmiş. Bakın elinde tutmuş bırakmıyor. Aslında bir kıskançlık ve sahiplenme güdüsü ve duygusu da var. Hani bu ex partneriniz olabilir, ayrıldığınız kişi olabilir ya da boşandığınız kişi olabilir. Hiç fark etmez. Ya da aranıza soğukluk giren bir flört durumu olabilir, bir ilişki olabilir. Ya da şu an ilişkiniz devam ediyor olabilir. Hani burada ilişki tipiniz hiç fark etmez. Hani genel olarak burada yoğun olan enerjiler bu şekildeydi. Çağların şifacısı. Yani bu insan aslında aranızdaki şu durum var ya, özellikle bakın bunun üzerine geldi. Demek ki bir şifalanma olacak. Bir dengelenme var. Özellikle çağların şifacısında hani bu insanın aranızdaki bu durumu, bu hareketsiz, bu kısıtlı, hani bu iki tarafında harekete geçmeme durumu özellikle. Ama bu kişiden kaynaklandığını daha çok ben görüyorum. Diyor ki benim bunu dengelemem gerektiğini biliyorum. Duygularımı açmam gerek. Özellikle kendimi sevgiye ve aşka açmam gerektiğini diyen bir karakter ve bu konuda da bakın bir şifalanma yaşayacak. Kendi dengesini, hani kendi enerjisini dengelemesi gerektiğini farkına varmış bir insan var burada en azından. Ve altın tutan kadın geldi. Bakın bu kişi aslında sizi gerçekten kendinden üst görüyor olabilir. Çünkü burada ne dedik? Biz çabalaması ve emek vermesi gerekli. Neden? Şöyle düşünüyor arkadaşlar bu kişi de, hani kendisi ne kadar egoist, ne kadar şey durursa dursun, hareketlerinde hep bir prens gibi. Yani görünürde evet bir değnek kralı gibi, işte ben çok işte yüksek pozisyondayım, işte ben çok egoluyum, işte ben çok güçlüyüm, ben her şeyi yaparım, ayağıma getirtirim diyen bir tavrı olsa bile hani görünen budur. Ama içte bakın bir değnek prensi geliyor. Yani Adımlarında hep küçük yaklaşır. Hani mesela bu insan gerçekten çok büyük sözler verebilir. Hani size karşı çok büyük şeyler anlatabilir, ifade edebilir ama harekete, eyleme geçtiği zaman hep küçük pozisyonlar, hep minik adımlarda kalıyor. Yani bu da biraz ikilik uyandırıyor açıkçası. Evet, uğraşmam gerekli demesinin sebebi de bu kişi evet sizi üstün görüyor. Hani kendisi bir prens gibi hareketlerinde ama sizin biliyor ki altın hak ettiğinizi. Yani sizler somut adımları hak ediyorsunuz bu kişiye göre. Daha ciddi, daha oturaklı, daha istikrarlı, daha uzun süreli bir ilişki hak ettiğiniz için bu kişi de diyor ki evet benim sana erişebilmem, hani senin seviyene gelmem ya da seni hak edebilmem için gerçekten çok fazla çaba göstermem gerekli diyen bir kişi. Senin için çok çalışmalıyım dediğini görmekteyim. Fakat belki de bunu gerçekten göze alamayan bir karakter. Çünkü bakın burada da ne demiştik? Kendini kısıtlayan bir insan. Hem egosundan dolayı hem de sizi biraz kendinden de üstün görmüş bir karakter var burada arkadaşlar. Evet, şeytan kartıyla beraber size karşı çok yoğun bir tutkusu olduğunu ve sihirbaz ve ayna. Aslında bu kartta şöyle bir durum var. Bu kart böyle büyücü kartına benzer. Sihirbaz yani. Burada kişi kendi enerjisiyle, kendi yaratıcı gücüyle, kendi özgünlüğüyle bir şeyleri değiştirmek istediğini, özellikle hani büyücü kartıyla şöyle bir bağlarsak bir iletişim vardır büyücü kartında artık. Bir konuşma, bir şeyleri net bir biçimde ifade etme. Özellikle özgün bir iletişim vardır. Kişinin kendi yaratıcılığını kullanarak bir şeyleri kendi nasıl desem kendi iletişim becerileriyle ortaya dökmesi vardır. Ki bu insanda da bakın diyor ki hani ben enerjileri zaten dengeleyeceğim, şifalandıracağım ve sana karşı bakın sihirbaz gibi sana yaklaşım göstereceğim. Çünkü sana karşı gerçekten bir özlemim var. Fakat bu kişi arkadaşlar biraz egosundan dolayı pek ağır ve yavaş ilerleyebilir. Açıkçası bunu bilin. Çünkü biraz kendi içine kapatıyor duygularını. Küçük bir adım atabilir ancak hani bunun dışında çok büyük bir adım sergileyecek bir karakter olmadığını görüyorum bu insanın. Hani ne kadar yaratıcılığını kullansa bile biraz bu durum sizi tatmin etmeyebilir gibi hissediyorum. Burada yoğun biçimde hissettiğim. Evet, sizi genel olarak düşünen kişinin arkadaşlar böyle bir karakteri olduğunu, fakat izleyen erkekseniz sizler bakın altın tutan kadın, yani sizi düşünen kadının maddi olanaklarının çok iyi olduğunu, iş hayatında, eğitim ve kariyer hayatında çok başarılı bir insan, maddi olanaklarının varlığının gelişmiş olduğunu görüyorum. Hani sizler için şu detayı da vereceğim. Toprak grubu da olabilir. Çünkü altın hani somutluğu ifade ettiği için Boğa, Oğlak, Başak burcundan bir kadın sizi merak ediyor ve sizi düşünüyor olabilir arkadaşlar. Ve özgün ve yaratıcı bir tarafı da var. Hani değişim ve dönüşüme de aslında açık bir karakter fakat biraz kendi kendini kapatan ve kısıtlayan bir tabiatı ve yapısı var bu insanın. Evet, ikinci deste sizler için genel olarak mesajlarımız bu şekildeydi. Uyumlandıysanız abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Şimdi ben üçüncü desteği seçenlere geçiyorum.
Evet, üçüncü desteği seçenler. Bir bakalım. Sizi kimdüşünüyor, kimin aklındasınız, kim sizi merak ediyor? Şöyle kameramızı netleştirelim. Hı, tamam. Tılsım ikilisi, tılsım onlusu, kılıç ası, ölüm, kupa ası, yıldız, tılsım ası. Ne kadar çok as geldi görüyor musunuz? Bir değnek ası eksik yani. Kılıç, kupa, tılsım. 7. çakra, güç meleği, bağlılık. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle baktığım zaman sizin için özellikle kim sizi düşünüyor, merak ediyor, kim sizi yoğun bir biçimde hani onun aklındasınız diye baktığım zaman öncelikle arkadaşlar burada gördüğüm burçlardan bakın bir ölüm kartı Akrep burcu olabilir, Kova burcu olabilir. Aslında burada yoğun bir biçimde bütün elementlerin çıktığını görmekteyim. Çünkü bakın kılıç kartıyla hava elementi, kupa kartıyla su elementleri, tılsım kartıyla da toprak gruplarının ki zaten burada da iki toprak grubu var. Yani bunların yoğun bir biçimde çıktığını söyleyebilirim arkadaşlar. Evet, şimdi burada sadece bakın ateş elementi eksik. Hani şöyle baktığım zaman özellikle Koç, Aslan, Yay burcunun pek etkin olmadığını, sadece enerji kartlarımızda bir aslan geldiği için bu detayı da verelim. Belki aslan olma ihtimali de var. Hani yükselen olur, ay burcu olur, hiç fark etmez. Bunu ufak bir detayda verelim. Evet, bakın bu kişinin öncelikle hayatında ikili bir durum var. Sizi düşünen insanın. Bu kişinin sizden ayrı başka bir kişi, başka bir durumu da olabilir ki bağlılık kartı geldi. Bağlı olduğu bir durum var. Evet, bu destede yoğun bir içinde bu insanın bağlı, koşullu olduğu, sizden başka ilgilenmesi gereken durumu olduğunu görüyorum. Özellikle bu kişinin aileyle alakalı olabilir. Çünkü burada bir aile olmasa bile bakın bu ciddi bir ilişki olabilir. Bu kişi evli olabilir. Ya da evli olmasa da dediğim gibi uzun süreli giden bir ilişkisi olabilir. Ya da kiminiz için hani maddiyatla alakalı da olabilir. Çünkü bu para kartıdır. Hani diğer bir ihtimalle parayla alakalı bir gündemi de olabilir. Size gelmesini, yani size karşı aranızda bir şeyler yaşamasını engelleyen. Ya da bu kişiyle ilişki yaşıyorsanız bile arkadaşlar, hani ben burada yoğun bir biçimde şöyle görüyorum. Ölüm kartı. Hani burada daha çok bitişlerin ve ayrılıkların yoğun biçimde olduğunu görmekteyim daha çok. Özellikle diyorsanız ki hani biz yeni hani tanıştık ya da şu an zaten ilişki içerisindeyiz diyorsanız da bu kişiyle aranızdaki hani bazı durumlarda bitişler yaşandığını görüyorum. Bazı soğukluklar aranıza girmiş, bazı sessizlikler yaşanıyor olabilir. Hani sizler için de bu yorumu yapabilirim. Evet, bu kişi arkadaşlar bir kere kılıç ası kartımızla İletişimi iyi bir kişi, hani net bir biçimde konuşan bir karakter. Bunun yanı sıra kupasıyla çok duygusal, hani çok naif ve hani aşka çok açık bir insan. Duygusal konulara çok önem verdiğini, hani merhametli bir tarafı, sevgi dolu bir tarafını olduğunu görmekteyim. Yıldız kartımızla beraber bakın bu kişi çok dikkat çeken bir insan. Yani çok çekici bir karakter. Özellikle fiziksel olarak hani göze çarpan bir tip. Yani böyle biraz farklı bir yapısı var. İnsanlarda ilgi uyandıran bir tarafı da olduğunu görmekteyim bu kişinin. Hani farklı bir enerjisi var, farklı bir aurası var. İnsanları kendine rahatça çekebiliyor. Özellikle bakın hem duygularıyla, hem yaklaşımlarıyla, hem iletişimiyle, hem konuşmalarıyla, hem de böyle nasıl desem bu kişinin maddi manevi olanakları da iyi durumda olabilir. Özellikle böyle görmekteyim. Hani bir fırsat ve bir şans olarak da görünüyor açıkçası bu insanla aranızdaki durum. Ki sizi de aslında bir şans olarak görmüş. Evet, bu yıldız kartı şanstır. Bakın burada o kadar çok şans faktörü var ki çok fazla fırsat var. Yani bu insan aslında hem siz onun için bir fırsatsınız, hem bu kişi sizin için bir fırsat olduğunu, aslında size karşı duyguları var. Size çok romantik hisler besliyor. Bunun yanı sıra bu kişiyle zaten ölüm kartı, hani bir şeyler kopmuşsa, aranıza bir soğukluk, sessizlik girdiyse bile sizinle tekrar bir iletişime geçmek istediğini, sizinle konuşmak aslında bir karar kartıdır kılıçası. Sizinle bir şeylere net bir biçimde karar vererek hani nasıl desem bu ölüm kartındaki bitişi, bu sonlanmayı hani tekrardan bir iletişime bağlamak, aranızda tekrar somut bir şeylerin yaşanmasını istiyor olabilir. Kiminiz için bu kişiyle burada evlilik ya da burada bir ciddi ilişki gördüğüm için ciddiyete giden bir ilişkiydi ya da ciddi ilişkide ayrıldınız. Ama buradaki ölüm kartıyla beraber diyor ki evet hani bu tür durumlar olmalıydı. Çünkü kiminiz için bu kişinin bir bağlılık durumu var. Ve bu insan bu durum neyse bunu bitirmek istiyor. Hani burada yoğun olarak aldığım mesaj bu arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Bu kişinin ikilik yaratan bir durumu var. Bu ya ailesiyle alakalı ya ciddi bir ilişkisi var ya da evli. Bu kişi bu durumu bitirmek istediğini görüyorum. Çünkü bakın as kartları yeni başlangıçtır. Yani hayatına dair artık bir devri kapatıp bir şeyi sonlandırıp artık yeniden küllerinden doğmak istediği yeni başlangıçlara ve yeni kapı arayışlarına geçmiş bir insan olduğunu görmekteyim bu kişinin arkadaşlar. Hani yeni yollar arayışında daha çok yeni taze bir enerji istediğini görmekteyim burada. Çünkü bakın duyguları olduğunu size karşı, yani size karşı ciddi bir niyetle de yaklaşmak isteyen bir yapısı olduğunu görmekteyim. Ama ciddi bir ilişkisi varsa da bunu bitiriyor. Çünkü bu onda bağlılık yaratmış. Aslında bağımlılık yaratan bir ilişkiymiş. Güç meleğimizle beraber biraz ego yaratıyor olabilir. Bu insan biraz fazla güçlü, hani güçlü bir enerjisi olabilir gerçekten. Ama bazen bakın aslan olduğu için Fazla mesela kendi dediğim olsun diyen bir yapı sergiliyor olabilir. Böyle bir karakteri olabilir bu insanın. Çünkü zaten çok fazla ilgi odağı, fazla göz önünde olan bir karakter olduğu için biraz nasıl desem kendini farklı bir boyutta görüyor olabilir. Kendini pek açan bir yapısı olmayabilir bu insanın. 7. çakramız geldi. 7. çakra arkadaşlar tepe çakrasıdır. Yani inançtır. Biraz sizlerin, özellikle bu insanın da biraz inanca gelmesi, bazı durumlarda aslında düşüncelerinizi değiştirmeniz gerekli. Özellikle bu insana karşı. Hani olumsuz bir yargı varsa kafanızda bunu yıkın. Çünkü hani inanmanız gerekli. Bir şeyin olmasını istiyorsanız önce zihninizde, tepe çakranızda inanca geçeceksiniz ki onu hayatınıza geçirebilirsiniz. Yani bu enerjilerle alakalı bir şey. Sizin düşündüğünüz kişi karşıdaki kişinin zihnine de bir dalga biçiminde yayılıyor çünkü. Hani genel olarak sizler için de bu tür mesajlar olduğunu görmekteyim arkadaşlar. Evet, uyumlandıysanız abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.